Hocam gelişim liginde başarılı mücadele ediyorsunuz. Şu ana kadar kısa bir özet yapacak olacak neler söylemek istersiniz?
Valla 8 hafta geride kaldı abi. Bu hafta son hafta. İlk devrenin öncesi bir maçımız kaldı. Bu maçı aldığımız takdirde lideriz. Grupta en çok gol atan, en az gol yiyen takımız. Bütün gelişim liglerinde gol krallığı şu anda bizde, Allah'a çok şükür. Çok güzel gidiyor. Öğrencilerimizle beraber bu ligde yeni bu sene başladık ama alışmamız çabuk sürdü, çabuk oldu. Güzel çalışmalar yapıyoruz. Güzel maçlar oynuyoruz. Denizli ve takımımızı en iyi şekilde temsil etmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Evet, bu hafta Burdur değil mi hocam?
Doğrudur. Bu hafta Burdur'a gideceğiz.
Bu maç evet.
Burdur'la ligin 9. haftası, yani son haftası bu hafta kapışacağız. Onları yendiğimiz takdirde otomatikman lider oluyoruz diğer sonuçlara bakmadan. İnşallah Rabbim yardım ederse de lider gelmek düşüncemiz var. Lider gelmek istiyoruz.
Hazırlıklar nasıl geçiyor hocam?
Hazırlıklarımız gayet güzel. İyi çalışıyoruz. Öğrencilerimiz iştahlı. Herhangi bir problem yok. Birkaç sakatımız var. Onlar da takımın katıldığında daha bir güzel bir şekilde devam edecek çalışmalarımız.